Kâlallahu Teala fi kitabil aziz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَز۪يزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Ve fî âyetin âhar ve lekad ketebnâ fî zebûri min ba'di zikri ennel arda yerisuhâ ibâdiye sâlihûn. İnne fî hâzâ lebelâgan li kavmin âbidîn ve mâ arsalnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Ve fî âyetin âhar Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şâhiden ve mübeşşiran ve nezîrâ ve dâiyen ilallâhi biiznihi ve serâcen münîrâ. Hak Teâlâ'yı tevhid etmekle kalpleri münevver, alınlarında eseri secde, onun Habibi, mahbubu, matlubu, rahmeten lil âlemîn olan Resul-i Ekrem'i her şeyinden ziyade severek imanını kemale irdiren, Hakk'ın cennetine talip, rızasına ragip, cemaline aşık olanlar. Bir yevm-i azimin arefesinde bulunuyoruz. Yani büyük bir günün arefesindeyiz. Ki yarın akşam, yani cumartesiyi pazara bağlayan gece, sebebi hilkati alem, yani bu alemin yaratılması sebep olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bu alemde zuhuru ve tulu'u gecesidir. Mevludu gecesidir. Ki bu gece arifler için Leyle-i Kadir'den daha yücedir. Leyle-i Kadir hakkında Kur'an-ı Şerif'te bir sure-i celile vardır. Ama Kur'an'ın nüzul ettiği yer Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Eğer Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olmasaydı, Allah Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı halk etmeseydi Kur'an nazil olmaz idi. Yani Kadir olmazdı. Yarın gecenin kadrini bilenler muhakkak surette manevi kadirin kadrine irerler. Resul Aleyhisselatü Vesselam hakkında birkaç kelime söyleyeceğim ki deryaların katreye sığmadığı gibi Resul bizim kelamımıza sığmaz. Ama biz katremizi, biz katremizi deryaya düşürelim. O kabilden olacak. Peygamberinin indi ilahiyede olan makamından bir şemme, bir koku sana verilecektir. Kalbin konca gibi ise bu kokunun neticesiyle kalbindeki konca güle tahvil olunacak ve o gülden de bu Muhammedi zuhura gelecektir sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed'in kokusu yani. Peygamberimiz cümle peygamberin, peygamberin seyyididir. Bütün peygamberlerin efendisidir. Nuru evvel, bazı sonra olmuş. Ama ruh babası Hazreti Peygamber Cenab-ı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hem nur babası hem ruh babası Adem Aleyhisselam ceset babasıdır. Adem'in de babasıdır Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bir sahabe radıyallahu anh, Enes bin Malik zannediyorum, radıyallahu anh Fahri Risalet'e sormuş. Demiş ki ya Resulallah, siz ne vakitten beri nebiydiniz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Adem aleyhisselam toprak ile su arasında iken, henüz toprak ile su arasındayken, çamur iken ben nebiydim buyurdular. Adem'in toprağı ve çamuru karılmadan da Hazreti Peygamber nebiydi sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Hak Celle ve Tekaddes Hazretleri Küntü kenzen mahfiyen hadis-i şerifinde, ki bu hadis-i şerif Hazreti Davud aleyhisselama hitap edilmiştir. Vaktaki bu kainatı muhabbet üzerine halka eyledi, evvela zat-ı ecelle alasının nurundan Habibi Muhammed'in nurunu halka eyledi. Halk olan Nur Ahmet La ilahe illallah deyip Cenab-ı Hakk'ı tevhid etti. Adem Aleyhisselam allemel Ademel esmaya malik idi. Mahbub-u Kibriya olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hem Ademel esmaya, hem allemel sıfata, hem allemel zata alim idi, vakıf idi. Ehline söyledik. Herkes bunu anlayamaz konuştuğum sözleri. Adem Aleyhisselam'a esma öğretilmişti. Hadi Türkçesini yapalım. Hazreti Adem'e ve allemel Ademel esma küllaha, Kur'an-ı Kerim'in beyanına göre Fahri Risale sallallahu aleyhi ve selleme hem esma talim edildi, hem sıfat talim edildi, hem zat-ı ilahiye. Onun için Sübhaneke ma arafnake hakka marifetike buyurdu. Zat arz olununca idraki beşer ona erişmedi. Hiçbir idrak marif olan hak seni hakkıyla bilemez dedi Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü hakkı künhü, künhü zat-ı hak ile bilememek hakkı bilmektir. Ne şey ki senin aklına geliyor hak budur, Allah onun gayrıdır. Geçiyoruz. Mirat-ı hak oldu. La ilahe illallah dedi, Cenab-ı Hakk'ı tevhid etti. Cenab-ı Hak da Cenab-ı Peygamber'in bu tevhidine karşı Nur-u Muhammed bu tevhidi yaptı. Yani Allah kendi nurundan Nur-u Muhammed'i halka eyledi. Nur-u Muhammed la ilahe illallah dedi. Allahü Teala Habibi Edibinden bu la ilahe illallah tevhidini işitince cevap verdi. Muhammedur Resulullah dedi. Ve iki kelime-i tayyibe mübarek bir kelam oldu ki bu kelam yedi cehennemin kapısını kilitledi. Sekiz cennetin kapısını fethi küşad eyledi. Yüz derecat terfi buyuruldu. Söyleyen hak ile söyleyen mazhar zat oldu.
Biz şimdi tarihi vukuata geçelim. Fil senesiydi. Hazreti Abdullah'ın alnında Nuru Muhammed, Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Abdullah'a kadar. Hazreti Abdullah kim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pederi alileri. Bazı terbiyesiz, kendini bilmezler Resul'ün ebeveyni hakkında sözler söylüyorlar. Bunlar katiyen ve katibeten doğru değildir. Allah Resulü'nün pederi ve annesi mukaddestir. Ve Cenab-ı Peygamber'den, dikkat buyur konuştuğum söze, Cenab-ı Resulullah'tan Hazreti İbrahim'e kadar giden yol ki Ali İbrahim'dir, hepsi muvahhid, hakkı tevhid etmiş, cümlesi mümin ve kamil mümindir.
Allah!
Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ammileri hakkında da fazla konuşmak doğru olmaz. Biz bunu irfan sahiplerine söyledik. Kendini bilmeyenlere değil. Misalleri var burada söylemeye fakat baktığımız yerimiz dardır. Zamanımız dardır. Yerimiz geniş ama göynümüz de geniş fakat yerimiz, zamanımız dardır. Geçiyoruz bu kadar. İcap ettiği vakitte konuşuruz inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'den mürat, İbrahim aleyhisselam'dan aşağı Peygamberimize gelinceye kadar o ark tamamen tertemiz bir arktır. Hiç bu arkın içerisinde, yani Cenab-ı Peygamber'in dedeleri içinde, babaları içerisinde puta secdeden yoktur. İbrahim Aleyhisselam'dan Hazreti Adem'e gidinceye kadar gene şecere tertemiz Nur-u Muhammedi'yi taşımıştır, tahmil olmuştur, hamil olmuştur ve bu tertemiz Nur-u Muhammedi Hazreti Abdullah'a kadar teslim olmuştur. Azer İbrahim'in babası değil mi diyenler değildir. Peygamber Efendimizin ammisidir, amcasıdır. Arap'ta bir kaide vardır, amcaya da baba denir. Çünkü Cenab-ı Hak vaktaki Azer hakkında Hazreti İbrahim istiğfar etti. Allah dedi ki Hazreti İbrahim'e istiğfar etme. Amcan küfür üzere gitti dedi. Sonra tekrardan Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mümine yevme yekumul hesap der mi? Hazreti İbrahim'in duası bu. Ya Rabbi babama, babama şey ve anneme babama rahmet et, mağfiret et onları diye. Hazreti İbrahim'in babası Tarık'tır. Azer peygamberimizin amcasıdır. Böyle bil, bu kadar kafi. Bunun üzerinde merak edenlerin ferdi olarak bana sorsunlar. Burası şimdi konuşulacak yer değil tabii. Malum burada hakkı kelam bizimdir. Ama herhangi bir kimsenin kafasında bir şey olursa, bir istifham olursa gelsin bana sorsun. Konuşuruz. Ferden ferda. Geçiyoruz. Bu kadar. Yani şöyle bil, itikadını tasfiye et. Benim sana tavsiyem bu. Zarar etmeyeceksin. Böyle inanırsan.
Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelen Peygamberimizin ceddi ve dedeleri tertemiz bir ark üzerine ve tevhid üzerine ve iman üzerine, Allah'ın arz ettiği iman üzerine gelmişlerdir. Peygamberimizin sülalesinde hiç kafir yoktur, puta secdeden yoktur. İşte bu kadar. Yani bunu böyle bil. Sonra peygamberin ammisiyle falan uğraşma hoca efendi. Bazı hoca efendi uğraşıyor, kendini bilmiyor, kendi amcasına uğraşmıyor da peygamberin amcasına uğraşıyor. Geçiyoruz. Abdullah'a bütün Mekke kızları taaşşuk etmişti. Kendilerini gösteriyorlar ve kendilerine davet ederlerdi. Amine nasip oldu. Peygamberimiz kavmi Arap'ın en şerifi olan Kureyş kavmindendir. Ve Haşimilerdendir. Haşimoğullarından. En yüksek. Kabilenin en yükseği. Arap içerisinde en maruf, en hürmete layık olan bir kabile. Ki İbrahim Peygamber'in getirdiği bir kabiledir. Medine hakimi Vehb'in kızı Hazreti Amine radıyallahu anh'a validemiz verdiler. O akşam e, nikah kıyıldı. Ertesi sabah Abdullah'taki o güzellik nur Amine'ye geçti. Fil senesi Ebrehe Kabe'yi yıkmaya gelmişti. Ebrehe'nin ordusu mahvperişan oldu. Cenab-ı Hak Sure-i Fil'de, Elem tera keyfe feale rabbike bi ashabil fil'de bunu bize beyan eder. O sene Peygamberimiz dünyaya teşrif buyurdular. Hazreti Amine'den. Annesinin mübarek rahmindeyken altı aylıkken Abdullah vefat etti. Hazreti Abdullah, pederi alileri Hazreti Abdullah vefat etti. Ana karnında Peygamberimiz yetim kaldı. Ve o sene Rabiülevvel ayının on ikinci gecesi, pazartesi gecesi sabaha karşı Hazreti Amine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi dünyaya getirip Hak Teâlâ'nın alemlere rahmetini görmeyen halka rahmet-i ilahi tecessüm ettirildi. Burada bir incelik söyleyeceğim, geçeceğim. Diyor ki Mekke kavminin ileri uluları, biz Kabe'yi tavaf ediyorduk. Birdenbire Kabe'nin her rüknü birbirine selam verdi. Ve putlar yüzüne düştüler diyor. Bir gulgule koptu. Ebi Leheb ki Peygamberimize iman etmeyen ammilerindendir. Allahü Teala onun aleyhinde Sure-i Tebbet'i nazil etmiştir Kur'an-ı Kerim'de. O haber salıyor kölesiyle. Nedir bu gulgule? Mekke'nin içindeki bulunan feryadı, figan, sevinç, sevinç haberleri, yahut seslenmeler falan. Gidiyor cariye ve gelip müjde veriyor. Diyor ki müjde olsun, kardeşin Abdullah'ın bir oğlu oldu diyor. Der demez Ebi Leheb diyor ki seni azat ettim diyor. Madem ki kardeşimin bir oğlu oldu, sana, sana hürriyetini verdim, azat ettim seni diyor. Git ona meme ver diyor. Süt annesi ol diyor. Araplarda bir adet var. Anne sütü içirmiyorlar, süt anneye veriyorlar. Şimdi buradan bir incelikle bunu söylemeden geçemeyeceğim çünkü. Dersimi öyle toplayacağım.
Ebi Leheb'in vefatından sonra Ebi Leheb'in manada görmüş. Benim gibi adamlar değil. Dinin ileri gelenleri, Hakka karib olanlar, Resulullah'a yakın olanlar görmüşler. Demişler ki Ebi Leheb'e, sen peygamberin ammisiydin fakat bu kadir kıymetini bunu işin bilemedin, iman etmedin peygambere. Bilakis peygamberin aleyhine geçti. Olacak işte hadisat. Ahirete gittin ne, Allah sana ne muamele etti demişler. İyi dinle ey aşık-ı sadık, ey kalbinde Muhammed sevgisi olan ve Resulullah'a iman eyleyip iki cihanın saadetinin anahtarını eline alan. Diyor ki hayıf bana olsun, yazık olsun bana, öyle bir Nebi Zişan'ın ammisi olduğum halde bu imanı, bu imana ben nail olamadım ve hüsran içinde kaldım ama bana Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem doğduğunu haber getiren cariyeyi ben azat ettim. Kavim ve akrabalık gayretiyle azat ettim. Pazartesi günü olduğumu beni cehennemden azat ediyorlar. Diyorlar ki sen Habibim Muhammed'in doğduğu gün sana müjdeyi getireni azat ettiğin gibi seni biz nardan azat ettik. O gün cehennemden biz beri duruyoruz. İki, ben o, o cariye demiştim ki o sütlü bir cariyeydi. Git Muhammed'e süt ver demiştim. Parmağımdan bir süt çıkıyor benim cehennemde. O suyu içtiğim vakitte nar benden zail oluyor diyor. Şimdi peygamberin aleyhine konuşup da peygambere bu kadar iyilik yapan bu nimeti ererse, ömrü hayatını peygamberi zişanı sevmekle geçiren, Resulullah'ın sünnetine ittiba eden, Allah'a secde eden, Allah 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 Habibinin muhabbetiyle kalbi çalanların ne âli makama yükseleceğini senin irfanına terk ediyorum ben. Bu gizli bir taltiftir, anlayan için. Şimdi biz dinleyelim. Efendimizin doğduğu gece Sade Gölü göçtü. Mecusilerin bin senelik ateşi, yanan ateşi söndü. Bizans sarayının on dört büyük kevgeri, yani direğe yıkıldı. Kâbetullah'ın her rüknü birbirine selam verdi. Bütün putlar üstüne düştü. Sallallahu aleyhi ve sellemi Hazret-i Amine diyor ki ben doğurduğum vakitte diğer kadınların duyduğu acıyı duymadım. Etrafıma bir takım huriler ve melekler zuhura geldi ve beni tebşir eylediler. Ve Resulullah gözleri sürmeli ve sünnetli ve göbeği kesik olarak anasından doğdu. Benden doğduğu an secdeye kapandı. Mübarek ağzı titriyor, bir şeyler söylüyordu. Hadi hadi konuşacağım şimdi, merak etme. Aldım yerden evladımı, kulağım verdim dinledim, ümmetim ümmetim diyordu.
Efendi çocuk, ufak çocuk, doğan çocuk söz söyler mi diye söylersen eğer ben sana onun cevabını vereyim. Hazreti Meryem İsa peygamberi doğurduğu vakitte kucağına aldığı o hurma ağacının altına gitti. Ona dediler ki ey İmran'ın kızı Meryem, bu çocuğu nereden buldun dediler. Allah Meryem'e hitap etti ki konuşma onlarla, sen İsa'ya işaret et, o konuşsun. Hazreti Meryem ve işaret ileyh, İsa'ya işaret etti. Kundaktaki çocuk konuştu. Kim o? İsa peygamber. İnni Abdullah, ben Allah'ın kuluyum dedi. Ve ataniyel kitap, bana kitap verildi dedi. Ve cealeni nebiyya, beni Allah nebi kıldı dedi. Beni İsrail peygamberi İsa aleyhisselamın kundakta konuştuğuna inanacaksın da cümle kainatın cinniye, insanlara, meleklere, her şeye ve Allah'ın mahbubu olan Muhammed'in konuştuğuna inanmayacaksın yani. İşte sana az evvelki söylediğim yine Adem toprak ile su arasındaki ben nebiydim. Sana bu şu, şu, şu okuduğum ayet-i kerimeye sana cevabını verdim. İmanım ve insafım var ise. Tabii sizlere söylemiyorum. Hepinizin alnında esere secde, gönlünde aşk-ı Muhammed var, buraya toplanmışsınız. Hepiniz Hazreti Peygamber'in muhabbetiyle kalpleriniz çarptığını görüyorum. Onu keşfediyorum. O nur mescidin kubbesine, oradan da arş-ı alaya doğru tebahür etmekte, güçlenmekte. Evet, birkaç hasasından bahsedelim. Verdim kulağımı dinledim, ümmetim, ümmetim diyordu. Yaşadığı boyunca bizi istedi Allah'tan, son nefesinde yine bizi istedi. Ve Cenab-ı Hak'tan veleseyfe yutike rabbüke fetarda ayet-i celilesini bu vaad-i ilahiyi aldı. Manası ey Habibim Muhammed, ümmetin hakkında bu kadar endişeli olma, seni razı kılıncaya kadar sana vereceğim diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu Hazretleri. Birkaç şey daha söylerim, mucizatı bitecek gibi değildir. Başının üzerinde dolaştığı yerde Efendimizin daima bir bulut dolaşır. Taşlar ve ağaçlar Resulullah'a selam verir idi. Bir çocuğun başını okşasa onu bilirler ki o gün Resulullah okşamış onun başını. Çünkü bu Muhammedi oradan gelirdi. Kime nazar ettiyse eğer rahmet nazarıyla nardan kurtulmuştur. Bizlerin efali harekatına daima hazır olmakta ve pazartesi gecesi ve cuma geceleri bizim efali harekatımız Resulullah'a arz olmaktadır. Günahkarlarımız hakkında istiğfar eder, hak yolunda bulunanlara da dua eder. Ruhaniyeti aramızdadır. Hatta Allah'a kasem olsun, burası makam Muhammediyettir, yalan olmaz. Bir gece bir manada ben hutbe okuyordum bu cami-i şerifte, öyle gördüm. Efendimiz buradaymış sallallahu aleyhi ve sellem. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni rüyada kim görürse beni görmüştür, şeytan beni temsil edemez diyor hadis-i şerifte. Men ra'ani fil menam fakat ra'ani, hadis-i şerif vardır yani. E bu akşam bugün inşallah ruhaniyeti Muhammedi burada. Şimdi onun için şimdi kesiyoruz. Yani katrayı umana düşürdük. Çünkü daha uzun konuşursak aylarca senelerce konuşulabilir yani. Bu kadarını kafi geliyor.
Ve o günden itibaren Mevlûd-i Muhammedî, iyi dikkat konuştuğum söze, Resulullah'ın zahir olduğu günden itibaren Mevlûd-i Muhammedî zuhura gelmektedir. Ne kadar büyük kumandanlarımız, kahraman gazilerimiz, ne kadar büyük meleklerimiz, ne kadar büyük doktorlarımız, fen sahiplerimiz ne çıktıysa âli kişiler hep Mevlûd-i Muhammedi'dendir. Kesiyoruz bu kadar. Anlayana söyledik. Durmaz Mevlûd-i Muhammedi. Devam edecektir. İlâ yevmül haşr vel karar. Hepsi Mevlûd-i Muhammediyettendir. Yaşıyoruz. En akşam yapacağım vazifeler. Kısa ki Cuma hutbesi bu, vaaz değil. En akşam yapacağım vazifeler. Dargınlar barışır. Sen camiye gitmeye gayret et. Mescitlere gidiniz. Mescitler garip. Mahallendeki mescit senden davacı olacaktır yevmi kıyamette. Gelmiyor bana, gelmedi diye. Misafir gibi orası. Kandil gecesi yahu. Kocabayız Camii sabah namazında üç kişi var. Böyle şey olur mu? Müslüman memleketi burası. Neyse geçiyoruz. Mühtaç değildi belki komşuna ama iki tane oraya böyle şey, çörek göndermekle yahut bir hediye göndermekle senden memnun olacak. Onun gönlünü alacaksın. En büyük sevap da gönlünü almak değil midir? Tavaf hac, ey zahid, sevabı gerçi aladır. Fakat bir gönül yapmak ondan aladır. Far, farz-ı hacdan bahsetmedim ha, yanlış anlama sözümü. Ters anlama. Muhabbet artar. Tehadev tehabbü diyor Peygamberimiz. Birbirinize hediyeleşiniz. Hiç olmazsa selamla, hatır sormakla. Bir apartmanda on dört daire var, kimse kimseyi tanımıyor. Halbuki müminler cenazelerinde beraber, düğünlerinde beraber olacaklar. Selamlaşacaklar, tanışacaklar birbirleriyle. Kimse kimseyi tanımıyor. Herkes kendi başına almış yürümüş. Bir hırs almış yürümüş. Bazı amele köpek olanlar bacaklarının arasında bir kemik kıstırmışlar. Hırr diye ondan başka kimseyi kimseyi yanlarına sokmuyorlar. Böyle bir hale gelmiş halk. Sen seni tenzih ederim. Ben kendimi söylüyorum. Komşularınıza tebrik edebilirsiniz. Tebrik edin komşularınızı. Hakikaten tebrik ediniz. Siz tebrik edin ki Allah sizi tebrik etsin. Habibi için. Ölmüşlerinize Kur'an okuyunuz. Namaz kılınız. Tevhid ediniz. Mevlid-i Şerif kıraat edin ve dinleyin. Hayırlı işlere gidin. Kötü kişilerle olmayınız. Bela geldiği vakitte kötülere sana da isabet eder sonra. Akıbetin hayır olmasını istiyorsan Resulullah'a muhabbet et. Resulullah'ı her şeyinden ziyade seven kişi imanını kemale irdirir. Ve yarın akşam Peygamber'e muhabbetle vereceğin salavat ile senin gönlünde aşk-ı Muhammed tulu edebilir. Doğabilir yani. Ve hakka kurbiyet ve Resulullah'a takdimin caiz olur. Vallahi ila darisselam mehdi.